Toplumda yaşayacaklar ya? Ya herkes bir düşünsün. Çocuklarınız, torunlarınız, o küçücük çocuklar yarın bir gün nasıl bir Türkiye'ye şey yapacaklar ya? Kavuşacaklar. Nasıl olacak bu iş? Ya bunun tek yolu var. Ne olursa olsun bu ülkede adil olmak. Ne olursa olsun hakkı, hukuku gözetmek. Kime karşı olursa olsun. E Zeydan Karalar Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı. Ya beter olsun, bırakın, boş ver, yansın gitsin. Efendim işte Murat Çalık ölürse ölsün. Bir yargı sistemi, bir adalet mantığı ya böyle düşünemez. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi içinde düşünemez. Bunu A K P'li içinde düşünemez. Bunu bu toplumun kim derseniz deyin ya, tek bir ferdi için bile düşünemez. Yani sen başka düşüncedesin, ezebilirim. Sen başka inançtasın, ezebilirim. Sen inançsızsın, yok edebilirim. Sen benim gibi yaşamıyorsun, seni toplum dışına itebilirim. Sen benim gibi zengin değilsin, yok edebilirim. Senin paranı alabilirim. Senin malına çökebilirim. Senin şirketine el koyabilirim. Senin okulunu kapatabilirim. Seni şuralarda... Nedir ya bu? Nedir bu? Bu nasıl bir devlet? Nasıl bir toplum düzeni? Nasıl bir hukuk anlayışı? Nedir ya? Hakikaten biz çıldırmaya beş var yani. Bir oturup gerçekten bir silkelenip bir düşünmemiz lazım. Ya biz her gün haftada iki gün buraya gelip sürekli bunları konu yani konuşmak durumunda mıyız? Ya sürekli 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 bu toplumda acıyı, öfkeyi, bu toplumdaki bu hukuksuzluğu, haksızlığı, eziyeti, zulmü, ya devamlı bunu konuşmak, devamlı bunu hatırlatmak durumunda kalıyoruz. Çok acı bir şey bu. Ya bugün Silivri'deki dava, dün Ekrem İmamoğlu olayı, değil mi? Ya otuz beş yıl önceki bir diploması iptal edilebiliyor. on dokuz yaşındaki bir çocuk, on dokuz yaşındaki bir çocuk bundan otuz beş sene evvel bir üniversiteye yatay geçiş için müracaat ettiğinde, müracaat ettiği İstanbul Üniversitesi'nin yapması gereken o üniversitenin yetkisi dahilinde geride, yani mutfağında yürütülen tüm eylemlerden, tüm işlemlerden, tüm bürokratik aşamalardan haberdar olması, bilgi sahibi bulunması ve bunun ta o zaman gereğini yapması gibi bir yükümlülük altına alınabiliyor. on dokuz yaşındaki bir çocuk otuz beş yıl sonra.
Ya bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir mantık? Ya ben şimdi yani şimdi davadan davaya geçiyoruz belki ama başka konuşacak bir şey yok.
Hı hı.
Yani gündem bu.
Bir de bu davada şey vardı, yani madem dedik ki bu bir saflaşma, bu bir arınma, bunun için de yapılan talepleri bir hatırlatmak isterim. Ee, M H P'li Fethi Yıldız, e, keşke me- mevzuat müsait olsa da duruşmalar canlı yayınlansa. İşte bir dönem biliyorsunuz T R T'den canlı yayınlansın. Yine Dilek Kaya İmamoğlu diyor ki e, tüm siyasi sorumluluğumuzu almaya davet ediyorum tekrar. E, bununla ilgili ne diyorsunuz?
Hı hı.
Yani mevzuat bir türlü esnetilir mi, esnetilemez mi? Karar verilemedi ve bugüne geldik.
Ya herkes tribünlere oynuyor. Şimdi herkes tribünlere oynuyor. Dürüst, hakikaten yani dürüstlük bir meziyet haline geldi ya. Ya biz dürüst adam arıyoruz. Yani bir dürüst siyasetçi. Dürüst ne demek? Yani özüyle aynı, mert.
Temel.
Yani kardeşim benim, benimle aynı düşünmüyor olabilirsin. Kimse birbiriyle aynı şeyleri söyleyip aynı düşünmek zorunda değil. Böyle bir toplum olmaz zaten. Onun adı zaten demokratik toplum değil. O başka bir yer orası. Şimdi bizim aradığımız ne? Düşündüğüyle söylediği, düşündüğüyle yaptığı aynı olması. Eğer siz gerçekten düşündüğünüz gibi davranıyorsanız, hani Mevlana'nın bir sözü var ya, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Evet, makbul insan, insanı kamil o. Ya onu arıyoruz. Benim gibi düşünmeye oturur tartışırız. Ama senin eyleminle söylemin arasında bir korelasyon olması lazım. Bunu ortaya koyman lazım. O mertliği, o dürüstlüğü, o doğruluğu görmemiz lazım. Şimdi aynı şeyi mesela Bahçeli Ahmet Özer hakkında söylüyor.
Hı hı.
Ahmet Özer, ha, akıllara zarar ya, akıllara zarar. Terör örgütü üyeliğinden üstelik. Terör örgütü üyeliğinden altı yıl üç ay ceza aldı.
Hı hı.
Terör örgütü üyeliği biraz önce anlattım. Bakın P K K ile P K K K C K terör örgütü üyesiymiş Ahmet Özer.
Hı hı. üç yüz yetmiş beş gün hapis yatmış ve tek bir delil yok.
Delil saçma sapan. Saçma sapan. Yok efendim örgütten şey almış, talimat almış. Ne talimat almış? Belediye başkan adayı olmak için ya da belediye meclis üyelerini bilmem nesinde işte DEM'le siyasi ittifak kurmaları seçimde bir örgüt talimatı, P K K talimatıyla olmuş.
Hı hı.
Adına kent uzlaşısı denen, yani DEM'le C H P'nin bazı belediyelerde ortak hareket etmeleri seçimlerde şimdi kent uzlaşısı adı altında efendim terör örgütünden talimat olarak değerlendiriliyor.
Hı hı.
Bu terör örgütü üyeliği olarak gösteriliyor Ahmet Özer hakkında.
Ya eğer Ahmet Özer P K K'dan, yani özelinde Abdullah Öcalan'dan, ortada yok böyle bir dosyada bir şey ama talimat alıp adaylık belirlemiş ise, ya kardeşim Devlet Bahçeli sabahtan akşama kadar aynı terör örgütü kurucusu, yöneticisi Abdullah Öcalan hakkında ya kurucu önder diyor.
Hı hı.
Ya DEM Parti'ye diyor ki, DEM Parti'ye ya gelsin diyor Abdullah Öcalan sizin grubunuza, konuşsun. Hepimiz dinleyelim, size talimatlar versin diyor. Ve bu kişi, yani Devlet Bahçeli, aynı zamanda bu ülkenin iktidarının ortağı. Ha ben ittifak ortağıyım diyor. Ve diyor iktidarı destekliyorum diyor. E zaten bu da çok net ve açık bir şekilde ortada. Şimdi hem bunlar iktidarlar, o iktidarın ortağı Bahçeli Abdullah Öcalan'ı meclise çağırıyor. O, onunla da yetinmiyor. Daha bir hafta evvel Tuncer Bakırhan'a çok açık bir şekilde, ya kameraların önünde hepimizin gözünün içine baka baka Tuncer Bakırhan işte Suriye'deki bu S D G'ye yürütülen, yani Şara'nın e, şeyini, H T Ş'nin, Suriye Devleti'nin diyelim ya da işte o operasyonları bilmem nelerinde yalnız bırakıldığı vesaire vesaire, işte Nusaybin'de gidip o açıklamaları yaptığında, yani buna bir itiraz ettiğinde Tuncer Bakırhan, ya Bahçeli ne dedi ya? Ya bir karar versin dedi. Bir karar versin dedi. Abdullah Öcalan'ın yanında mı, karşısında mı dedi. Ve yanında olmasını istedi. Yani ya aklımızı hakikaten yitirmek üzereyiz. Yani ben bu bunları yorumlarken bile benim beynim yanıyor. Ya benim beynim yanıyor. Hücrelerim falan iflas ediyor. Şimdi bakın Devlet Bahçeli Tuncer Bakırhan'a diyor ki, DEM'in başkanına diyor ki, ey diyor Tuncer Bakırhan, yanlış yoldasın. Abdullah Öcalan'ın karşısında görünüyorsun. Yanında yer alman lazım. Buna karar ver diyor. Yani yanında yer al ne demek? Abdullah Öcalan'ın dediklerini yap.
Hı hı.
Yani Abdullah Öcalan'ın talimatlarını yerine getir. Ya bunun dendiği bir gün güya Abdullah Öcalan'dan işaret alarak Ahmet Özer'in kent uzlaşısı içerisinde bulunmasının terör örgüt üyeliği olarak kabul edilerek altı yıl üç ay hapis cezasıyla cezalandırıldığını yaşıyoruz. Aynen. Ve mesela bunun için yine Devlet Bahçeli diyor ki bu mahkumiyet hükmü diyor Ahmet Özer'in ikna edici gerekçelerden yoksundur. Evrensel hukuk ilkeleriyle bağdaşmıyor. Toplumsal vicdana taban tabana zıt diyor. Kabul etmiyor yani Ahmet. Ama Ahmet Özer altı yıl üç ay ceza alıyor.
E, o zaman içinde bulunduğun iktidara bir karşı çık kardeşim. O zaman de ki toplumsal vicdana taban tabana zıt böyle bir yargı uygulamasını kabul etmiyoruz de, hadi ittifaktan, hadi iktidar ortaklığından ayrılmıyorsan bile, ki başta söylediğim o mertlik bunun gereğini yapma, yani ne düşünüyorsan öyle davranmayı gerektirir. Aynı şeyi emeklilerde de yaptı. Yani sefalet ücret dedi millete, söylemi sefalet ücret, meclise girdi yirmi bin liraya el kaldırdı. Bu yargılamalar T R T'den yayınlanmalıdır dedi Fethi Yıldız'ın da biraz önce. Bu önerge verildi yayınlansın diye, yasal bir değişiklik gerekiyordu. İçeri girdiler, hayır dediler. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu nasıl bir mertlik? Bu nasıl bir istikrarlı siyaset? Bu nasıl dürüst siyaset? Bakın şunu diyebilirsiniz. Ahmet Özer suçludur. Terör örgütü üyeliğidir. Mahkeme, bunu diyebilirsiniz. Öyle inanıyorsanız onu savunabilirsiniz. Bunun olmadığını bir şey yaparız, tartışırız. Değil mi? Ama hem böyle deyip hem öyle diyorsanız o zaman dönüp, o zaman dönüp kendinizi aynanın karşısında bir sorgulayacaksınız. Onun için biz bugünlere geldik. Biz bu çıkarcı siyaset yüzünden, biz bu iki yüzlü riyakar duruşlardan dolayı bu ülke işte bugünkü bu yıkımına geldi. Yani inşa edemiyoruz sevgili Cansın. Normali inşa edemiyoruz. Çünkü normalin tanımını kaçırdık. Çünkü artık normalin ne olduğu herkes tarafından kaybedilmiş durumda.
Kime göre normal?
Evet.
Hangi şartlar altında normal?
Şimdi evet. Şimdi Bahçeli'nin bu mahkumiyet gerekçesi yoksundur, toplumun vicdanı bunu karşılamıyor değişimi normal.
Hı hı.
Buna rağmen bu iktidarın arkasında durup bu hukuksuzluğun devam etmesine yol vermesi mi normal? Hangisi normal bunların? Şimdi biraz önce söyledim mesela şey davası, e, diploma davası.
Bir şey söyleyeyim. Diploma.
Ya şimdi burada normal ne? Anormal ne? Normal hangisi, anormal hangisi?
Geçen otuz beş yıl normaldi.
otuz beş yıl ve bunu mahkeme bize şey olarak şimdi sunuyor. Arkadaş burada diyor hata var. Hata ne? İşte o tarihte o üniversitenin denkliği yokmuş. Evet. Kontenjanlar yönetmeliğe aykırı arttırılmış. Evet. O kontenjanlar efendim işte haksız bir şekilde doldurulmuş. Evet. Tamam.